Tabii. Tabii yani şimdi sanayi üretimi yılın ikinci yarısından itibaren e, bir düşüş trendine girdi. Tabii burada beklentilerin e, kötüleşmesi, yani o iki kur şokundan sonra, Mayıs ve e, Ağustos ayındaki kur şokundan sonra beklentilerin kötüleşmesi e, beraberinde üretimin azalmasını getirdi. E, o daha sonra talepte bir e, daralma meydana geldi. E tabii maliyetlerin artmış olması bir başka faktör. Yani dolayısıyla talebin daralması, beklentilerin kötüleşmesi ve kurdan dolayı maliyetlerin artması ister istemez sanayi üretimini e, geriletti. Ha, bu beklentilerin biraz daha üzerinde gerçekleşti. Onu da kabul etmek gerekiyor. E, dolayısıyla iki bin on dördün e, dördüncü çeyrek büyümesine dair e, beklentileri de biz belki negatif yönlü e, revize etmemiz gerekiyor. O rakamlar içerisinde, bu Aralık ayı rakamları içerisinde hani tek pozitif e, taraf baktığımız zaman yüksek e, teknoloji grubundaki üretimin artması, yaklaşık yüzde on beşe yakın artması. Yani diğer düşük, orta e, teknoloji e, ürün gruplarında e, sert bir daralma var yıllık bazda. Ama yüksek teknoloji ürünlerindeki üretimin devam etmesi, e, dolayısıyla bu belki de oradaki tek sevindirici e, haber. Tabii dediğiniz gibi yani cari açıktaki daralmayla e, sanayi üretimindeki e, daralmayı aynı anda e, yorumlamamız gerekiyor. Yani sanayideki çarkların biraz yavaşlaması ithal ara mallarına olan talebi e, azaltıyor, petrole olan talebi azaltıyor ve bu da ister istemez cari açığın azalmasını beraberinde getiriyor. Bunlar ekonomik dengelenme sürecinin e, yansımaları. Biz belki bunu iki bin on dokuzun e, birinci ve ikinci çeyreğinde de e, benzer bir trend e, görebiliriz ama ben hani iki bin on dokuzun ikinci yarısından itibaren sanayi üretiminde çarkların biraz daha hızlanacağını ve tekrardan trendin pozitife doğru dönebileceğini düşünüyorum.